Evet.
Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Bugün Efe var yanımda. Orhan, Orhan'ın işi çıktı bugün. Ee, yalnız hava sert. Demin de gösterdin Efe, değil mi havayı? Hava bugün çok sert ama öğleden sonra inanılmaz kalıyor.
Aynen.
Biz de dedik ki ya elimizde istavritimiz var, dünden kaldı. Dünkü avcılıklardan kaldı. Dedik bunu şöyle gidelim atalım, akşamüstü kalıyor. Kalıntı da çekeriz. Arada bir sahte bu Ferhat Ferhat Güney'in sahte kalamarı var. Onu ben geçen anlattım size. Ee, o kalamarı deneriz. Bir iki sahte yaparız. Yani bugün yine dolu geçecek. Bakmayın böyle estiğine. Gün içinde inşallah bir dört takım yemlersek güzel bir avcılık çıkarız. Bir iki irisiyle tutarız. Rast gelsin.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Evet arkadaşlar. Çok sert bir fırtınada gidiyoruz ama öğleden sonra kalacak. Misafirimiz var. O da balık delisi. <laughs> Ama balığı seviyorlar. Dört takım var. Beş saat denizde kalacağız. Ben bu filmin sonunu merak ediyorum, hepinize rast gelsin.
When you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's
Evet arkadaşlar, parakatlara başladık. Dört takım atıyoruz. iki iki takım atacağız. Hava biraz sert ama akşam kalacak rast gelsin.
No love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show Up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent.
Evet arkadaşlar, iki takım attık, iki şamandıralı bıraktık. Niye? Hava sert görünmeyebilir diye. Ama sular sert. Şimdi bu taraftan havaya karşı atmak zorundayız. Bakalım rast gelsin. Sular böyle. Evet arkadaşlar, dört takım attık. Saat on. Sert bir hava var. Öğleden sonra kalıyor. Öğleden sonra tekrar geleceğiz. Takımlarımızı çekeceğiz. Yine kayıtlarımıza devam edeceğiz. Rast gelsin.
And I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put
Evet arkadaşlar, misafirimiz var. Mehmet kardeşim de geliyor. Birazdan parakatlara gidiyoruz. Hep beraber güzel bir av yapacağız. Onun da ilk tecrübesi bildiğim kadarıyla.
Parakatta ilk.
Bakalım neler yapabileceğiz, beraber göreceğiz. Haydi.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow
Bayağı da sular varmış. Bugün ondan uzamışlar. Evet Efe. Dua edelim bir şeyler gelsin. Haydi rast gelsin. Şimdi misafir bir yer ulan diyecek. Geldik buralara balık tutamıyorlar. <laughs> Yalan da ya. Bizim bir şeyler tutmamız lazım. Haydi bakalım. Aşağısı anlayamadım. Şunu kesmemiz lazım. Bu iğneleri alamıyoruz. Çünkü yutmuş oluyorlar. Ne kadar güzel değil mi? Oo. Nasıl?
On numara.
Ama ufak işte. Olmaz. Bize büyük lazım. Gelecekse büyük gelecek. Gelmeyecekse gelmeyecek. Evet Efe.
Çok güzel bir balık geliyor.
Güzel bir yol balığı. Ay maşallah. Yapma, yapma, yapma. Buradan bir tane balık kaçırdım. Haydi böyle yap. Tamam.
Tamam. Tamam. Nasıl?
Çok iyi.
Hey! Deminden beri vatoz gibi yapıyor. Ama çok iyiymiş ya. Gerçekten. At Orhan'a resmini görsün. Bugün Orhan yok arkadaşlar.
Yine olarak ben geldim.
Vekili var. Nasıl Efe?
On numara balık.
Şöyle güzel değil mi? Oldu mu? Daha yeni başladık demeyeceğim ama azaldı zamanım.
Mükemmel oldu.
Haydi rast gelsin.
At.
Devam edelim. Sinaritin bayıldığı bir balık.
Evet.
Ama işte bunun iğnesini niye almıyorsun diyorlar. Nasıl alayım? Son derece tehlikeli bir hayvan. Yani burada çarpsa bizi gidecek hastanemiz bile yok. O riske değmez. Nasıl? Çok güzel değil mi?
Evet.
Ya balık olan hepsi güzel de hadi git. Hadi git. Eyvah yine galiba. Allah kahretsin. Efe. Görüyor musun Efe?
Oo.
Vah.
Of abi.
Ben bu kadar büyüğünü az gördüm ha. Güzelliğe bak.
Onun desenleri de farklı.
Oo, çok büyük. Of. Nasıl? İyi mi? Çok güzel bir boymuş ya. Ben daha bu kadar büyük tutmadım ya bunu. Atıyorum.
At gitsin.
Haydi bakalım. Vaa, nasıl gidiyor? Bak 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 döndü. Uçak uçak. Hey yavrum benim. Bak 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 bak. Arkadaşlar parasızlık çok kötü bir şey. <laughs> Yapma. Eyvah çok erken döndü. Yunan botu gibi bizi zorluyor. Buna da bir şeyler yapmamız lazım. Yes alright. Bir tane. Evet Efe.
Oy. Biraz dursun, üzerinde çalışalım. Ta burada bak yine. Hey yavrum benim, maşallah nasıl gidiyor, yılan gibi. Çok güzel bir hayvan. Seviyorum ben bunları da. İğneleri de yutmasalar. Bir tane daha bir şey var. Çekekli. Şuna bak. Ulan bu da yutmuş ya. Adam arıyor yiyecek ya. O kadar sertlik ki bu dişleri. Bilmiyor ki azat edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, Mehmet kardeşimiz de yanımızda. E, Dio'nun en çılgın e, gidip gelenlerinden <laughs> kendisi bu adaya bal getiriyor. O da sağ olsun bizi takip ediyor. E, rica etti. Biz de severek gelmesini istedik. Ne düşünüyorsun avcılıklarımız için? Zorlu. <laughs> Evet, dört takım çektik. yedi yüz lira gerçekten zordu. Ama hava güzeldi. Sabah zor şartlarda attık. Ee, akşam güzel havada kaldırdık. Bir balığımız var. Allah bereket versin. Her zaman her şey olmuyor ama bu da iyiydi. Ee, bizim katıl butonumuz var. Ee, biz bunu açtık ama e, dile getiremedik sağ olsun. Ee, bazı arkadaşlarımız üye olmuşlar. Allah razı olsun onlardan. Teşekkür ediyoruz. Ee, İlhan Karabıyık kardeşimiz bize çok destek veriyor. Bu balığın onun adını koyalım dedik. Güzel bir balık. O da güzel bir arkadaşımız. Ona teşekkür ediyoruz. İnşallah daha çok avlarda hep beraber e, isimlerimizle her daim anılalım. Rast gelsin. Evet arkadaşlar, parakatları bitirdik. Dev bir kırlangıç geldi. Son şamandırayı topluyoruz. Bizim şimdi çok güzel bir hava var. Efek havaya bak. E, trollerin yanına doğru gidiyoruz arkadaşlar. İşte gönderimiz. Kılıç balığı görürsek Allah yar ve yardımcısı olsun. Çılak diye vuruyorum. Tabii kalasımız yok ama e, böyle de vururuz. Vuracağımızı düşünüyorum. Vurmam lazım. Tabii önce görmem lazım. Başlıyoruz. Rast gelsin. Dur.
Arkadaşlar kılıç gördük.
Nerede bunun ucu?
Sağda.
Orhan bak orada. Benim.
Nerede? Bak önünde görüyor musun? Biraz daha yol ver. Al boşa.
Battı mı?
Bak orada, bak bak bak. Bak bak.
Tam önünde.
Nerede?
Bak önünde çiziyor.
Hadi.
Bak baba.
Heh, bak burada bak. Dön şöyle bak. Sancak dön sen, dön dön.
Arkadaşlar bir balık daha solumuzda kaldı.
Nerede?
Bak şurada, tam şurada bak çiziyor.
Hadi.
Battı şimdi. Ha bak gördün.
Atar kayıkta. Heh, önümüzde. Bak. Bak önümüzde. Bak önümde.
Tam önümüzde Orhan abi.
Sağ yap. Sağ yap.
Yapıyorum.
Düz git.
Solumuzda kaldı.
Sol yap.
Kaçtı.
Toplayın toplayın gidelim. Ben sinir olurum böyle. Vuramayız biz buna böyle.
Evet baba, kaçan balıklar hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi arkadaşlar iki kere baktık. İki tane kılıç gördü Efe. Ağlayacağım hırsımdan. Kayık donanımlı değil. Şu havayı bırakıp gidiyoruz maalesef. Yoksa kılıç vurmamak işler değil ya. Ama yarın kalası taktırmaya başlayacağız inşallah. Bakalım ustalar gelirse. Pazartesi hazırız. Öleceğim kahrımdan. Şu havaya bak. İki tane kılıç çok güzel. Efe çekti görüntülerini ama kayık müsait değil maalesef. Çok üzgünüm. Keşke görmeseydim. Evet arkadaşlar. Bugün çok güzel bir kılıç havası var. Bakın muhteşem. Hatta bir kılıç kayığı gidiyor. Göstersene Efe bak.
Hmm.
Ancak arkadaşlar demin hadi bir kılıca bakalım dedik. İki tane kılıç gördü Efe yanımızda. Hatta iki tane görüntüsü var. Fakat kayığımız kılıç için müsait olmadığından, daha henüz hazırlamadığımızdan kılıçları vuramadık. Zaten vuramazdık. Çok sinirliyim. Çok güzeldi, muhteşemdi. Bir yıldır bu anı bekliyorum ama işte parakata falan gidiyoruz. Bir türlü bırakmak nasip olmadı. İnşallah yarın ustamız geliyor. Şuraya bir platform kuruyoruz. Daha sonra demirimiz hazır. Ön demirimiz. Üç gün hava esiyor. Yarın da çok güzel hava var. İki gün kılıç avlayacaklar. Biz iki gün, üç gün, hatta dört gün kayığımızı hazırlayacağız. Pazartesi gününe hazırız. Salı çarşamba hava yaparsa inşallah kılıçtayız. Rast gelsin.